Arkadaşlar, iklim kanununu çoğu büyük ülkeler, Amerika, Rusya gibi çoğu ülkeler vazgeçmeye başladı. Artık iklim kanununu uygulamayacaklarını söylediler. Hatta Rusya iklim kanunuyla alakalı bazı uçakların kendi semalarında gezdiğini görürse vuracağını bile dile getirdi. Peki bizler ısrarla neden bu iklim kanununu uygulamaya çalışıyoruz? Ve bu suç değil mi? Olmayan bir milletvekilinin iklim kanunu hakkında oy atması. Bunu nasıl yapabiliyorlar ya? Bu belgede sahtecilik değil mi? Hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Ya sıradan bir yerde de değil. Bakın izleyin görün.
Yoklama için üç dakika süre veriyorum.
Bakın burada A K P'li milletvekili Yusuf Beyazıt'ın salonda bulunmadığı tespit edilmesine rağmen adına oy pusulası verildiği belirlendi. İyi izleyin.
Sayın Serkan Bayram burada mı?
Geçsin.
Sayın Filiz Kılıç.
O da geçsin.
Tamam, burada. Sayın Yusuf Beyazıt.
Yoksa nasıl oy atabiliyor bu kişi? Ya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde belgede sahtecilik yapılacak bir seviyeye gelmiş. Şu an Ekrem İmamoğlu ise belgede sahtecilik adı altında içeride yatıyor. İddialar üzerinde bir büyükşehir belediye başkanı içeride yatıyor. Burada resmi olarak belgede sahtecilik yapılıyor ve konu hassas bir konu, iklim kanunuyla alakalı. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan çoğu insan iklim kanununun içeriğini öğrendikten sonra istemiyor hatta. Araştırın, bakın isteyecek misiniz istemeyecek misiniz? Sizler karar verin. İklim kanunu hassas bir konu arkadaşlar. İklim kanunu böyle hani anlattıkları gibi her şey güllük gülistanlık değil. Bence bir inceleyin. Sonra bu iklim kanunu hakkında kendi eleştirinizi mi yapıyorsunuz, övüyorsunuz, size kalmış. Ama burada milletvekili yokken oy atılıyorsa ben burada hani art niyet ararım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iklim kanunu hakkında oy atılıyor ama şahıs yok. Bu belgede sahtecilik suça girer. Ve bunu yapanlar hakkında ne soruşturma açılıyor ne bir şey. Zaten muhalefet olsaydı soruşturma açılırdı da ne zaman bir iktidar yanlısı oldu mu hiçbir şekilde soruşturma açıldığını ben şahsen görmedim. Gören varsa buraya yazabilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Bir sahte oyla düştü bu iş.
Sayın Yusuf Beyazıt yoksa Sayın milletvekilleri, toplantı yeter sayısı yoktur.
Biri de çıkıp demiyor ya bu adam yoksa oyunun orada ne işi var? Nasıl oyu var orada ya? Biri de bunu söylesin.
Birleşimi kapatıyorum.